Merhabalar, yine bir okuma maratonu ve çok beklediğiniz bir kitabı okuyorum bugün. Daha doğrusu bu maratonu arkadaşım Aslı ile beraber yapıyoruz. Aslı'nın da bir YouTube kanalı var. Onun YouTube kanalında ismi Fidiki. Dilerseniz onun kanalına da bakabilirsiniz. Bugün okuyacağımız kitap kargo geldi. Sırf maraton için bekledim, açmadım. Booktuber olan Sena Nur'un yeni yazmış olduğu kitabı maraton yapıp okuyacağız. Ve kargo burada. Amazon'dan aldım. Şimdi gelin isterseniz hep beraber kitabı hep birlikte açalım. İlk önce incelemesini yapalım. Sonra hemen ben kitabı okumaya başlayacağım. Hadi gelin kitabı açalım. Öncelikle söylemem gerekiyor ki Amazon kargosu müthiş hızlı geliyor. Bir gün önce sipariş verdim. Hemen ertesi gün kitap geldi. Hemen paketimizi açalım. Hiç pıta sarmadan direkt koymuşlar. Yıldızların Laneti, Sena Nur Işık. İçinden posteri çıkıyor. Böyle bir ayrıcı var. Victoria Sirius, William Scott posterimiz var. Sen ve ben yang taşının birer parçası gibiyiz Victoria. Birbirimizden tamamen farklı olmamıza rağmen içimizde birbirimize ait parçalar var. Yan yana geldiğimizde bir laneti ortadan kaldırabilecek kadar güçlü ve uyumlu olduğumuzu biliyorum. Arkasında da fantastik bir kitap sanırım. Haritası var. Ee, kitaptaki dünyanın yazıları böyle. Ben ciltli olanı aldım. yüzde elli indirimliydi. Ya yirmi beş ya yirmi yedi lira olması lazım. Böyle dokusu. Ve yanında da böyle aynı renkte, kapağın renginde sayfalar boyanmış. Ben o zaman şimdi hemen kitabı okumaya başlıyorum. Önce kendime bir soğuk kahve yapacağım. Ondan sonra kitaba başlıyoruz. Bakalım, gerçekten kitabı çok merak ediyorum. Sena Nur Işık'ın bir önceki kitabı Asel'i okumamıştım çünkü. Kalemini ve kurduğu cümleleri, anlatım tarzını gerçekten çok merak ediyorum. Hadi o zaman maratonumuz başlasın. Soğuk kahveden vazgeçtim ya. Sütlü menengiç var. Sütlü menengiç kahvesi yapacağım. Böyle canım sıcak bir şeyler istiyor çünkü havalar biraz soğudu artık.
Kalbim cezalı cezalı.
Ben kahveyi yaparken bir yandan da sohbet edelim istedim. Kahveyi yapıyorum. Ee, şimdi şöyle. Bu maratonu ekstradan bir de ben e, şey Beyza Alkoç'un üç bin beş yüz doksan bir kilometre ve sıfır kilometre. İnşallah doğru söyledim. O kitap serisinin okuma maratonu yapıyorum, yapıyorum bir yandan. sıfır kilometrenin yarısındayım. Yani ikinci kitabın yarısındayım. E, bir de NaNoWriMo var. Biliyorsunuz bugün ayın iki Kasım. E, NaNoWriMo kampımız başladı. Günde bin altı yüz altmış bir kelime yazmam lazım. Dün yazdım. Bugün de yazdım iki bin kelime. Çok iyi gidiyor. İnşallah bu şekilde devam eder ama hafta sonu mesela yazamayacağım. Onu ne yapacağım? Yani bir yandan yazı yazıyorum. Yeni kitabı yazıyorum. Bomba bir kitap. Öyle söyleyeyim size. Konusu muhteşem.
Ama biraz araştırma yapmam lazım. Bir yandan işte bu okuma maratonunu yapacağım şimdi. İnşallah kitap iki güne biter. Sena Nur Işık'ın. Bakalım. Sürükleyiciyse hemen biter. Çok merak ediyorum ya kitabı. Gerçekten çok merak ediyorum. Hemen kahve pişiyor şu an. Ben de başlayacağım. Kahve müthiş oldu. Kitabın sayfaları oldukça kalın. Kağıt kalitesi muhteşem. Spotify'dan bir kitap dinleme müziği açacağım. Hiç böyle sessiz dinlemek istemedi çünkü canım. Bu listeye bir bakalım. Evet, fena değil. Kitap biraz boya kokuyor. Şu yanları böyle boyalı ya. Neyse, alışırım. Ben şok. Gerçekten ben şok. Cümleleri, hayal gücü yani o kadar farklı, o kadar güzel ki Sena Nur Işık'tan bu kadar beklemiyordum. Çok iyi. Yani bir Harry Potter mı okuyorum ya da ne bileyim yabancı bir kitap okuyorum sanki. Cümleleri çok iyi. Neyse, ilk sayfada gözüme hani çarpan, dikkatimi çeken şey bu oldu. Neyse, ben devam ediyorum. Konu çünkü heyecanlıya benziyor. İlk bölümü okudum, bitirdim. Çok farklı gerçekten. Hani okumanız lazım. Şöyle hemen konuyu kısaca anlatayım. İlk bölüm olduğu için spoiler da sayılmayacaktır bence. Bir dünya var ve Sirius ülkesi ve yıldızlardan gelen bir lanet var. Bu lanette şöyle oluyor. Ee, Ocak ayının, yani her yılın ilk ayının, Ocak ayının on yedisinde doğan çocuklarda bir lanet oluyor. <clears throat> İşte dışlanacağı bir lanet. Ee, insanlar ve çocuklar bu ayın on yedisinde doğmaya devam ediyor. Lanete yakalanmış gibi. Ve bunu anlayan köylüler, yaşayanlar ayın on yedisinde doğan çocukları ya öldürüyorlar ya da ayın on yedisinde doğuracak olan kadınları bulup öldürüyorlar. Yani bu lanet kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Victoria isimli bir kızımız var. Victoria da bu lanete maalesef yakalanmış. E, dokunduğu yeri, ellerini vesaire, dokunduğu yer neresiyse yakıyor. İnsanlar dokunsun yakıyor yani vücudu. Ateş gibi bir laneti var. Burada da zaten ateş. Kartpostalda da ateş yanıyor yüreğinde. Victoria prenses o ülkenin. Babası, annesi var, kardeşi var. Victoria var. Victoria lanetli olduğu için kendisine ait bir kulesi var. Ve çıkmıyor oradan. O şatodan çıkmıyor yani lanetli olduğu için.
Ve kral da Victoria'nın babası bu laneti son buldurttuğunu, kendisinin bunu başardığını iddia ediyor. Ee, bakalım şimdi Victoria'yı halkla tanıştıracaklar. Yani çok enteresan, bir yandan böyle e, güzel, fantastik bir konu. Benim şu an hoşuma gitti. Okumaya devam edeceğim. Sayfa sonra güncelleme çekerim. Görüşmek üzere. altmış dokuzuncu sayfaya geldim. Şu an akıcı ilerliyor kitap. Ve kitap bitti. Şimdi yorumlarıma geleyim. İlk yüz sayfada yazım dili çok değişik gelmişti. Konu çok değişik gelmişti. İlk yüz sayfayı hızlıca okumuştum. Fakat sonra son bölüme kadar yani ne bileyim pek fazla kitap beni açıkçası sarmadı. Sürüklemedi diyelim. Ama son bölüm, özellikle son elli yüz sayfa Ee, esas olayın hani beklendiği bölümde evet heyecanlıydı. Bunun bitişinde e, olay havada kalıyor. Yani ikinci bir kitabın devam kitabının geleceği neredeyse yüzde yüz olacak şekilde kitap bitirilmiş. O yüzden bitiş havada bittiği için merak uyandırıyor mu? Evet. Bir sonraki kitabını, ikinci kitabını alır mıyım? Evet alırım çünkü merak ediyorum. Sonu öyle bir şekilde bitti ki ne olacağını merak ediyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz bu kitapta Sirius'taki prensesin olayını gördük. Hepsi birlikte Hamal'a gitmişlerdi. Hamal'da geçiyordu çoğu olay, Hamal Krallığı'nda. Ama haritaya baktığımızda ben tüm bölgelerin önceden bir sonraki kitapta veya seri olacaksa sonraki kitaplarda işleneceğini düşünüyorum. E, Hamal'daki ismi neydi? E, William Scott. Şu beyefendi. William Scott Vegalı diye biliyorum. Mesela Vega'ya gidebilirler. Yani olaylar burada da geçecek. Mesela Menkar ve Polaris buzullar. Bence buralarda da olaylar dönecek diye düşünüyorum. O sebeple ilk kitap sadece Sirius ve Hamal'ın girişi diye düşünüyorum. Öyleydi. Yani Sena Nur Işık'ın kitabını okudum, bitti. Siz bu kitabı okudunuz mu? Okuduysanız aşağı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı lütfen yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.